Bugün sizlerle Prison Life oynayacağız. Jailbreak yani Prison Life diyorum. Hadi girdik arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben size taktik göstereceğim. Polis olacağız arkadaşlar. Burada doğmayacağız. Üstlerimi giyeyim hemen ben arkadaşlar. Şuradaydı şapka değil mi? O kapıda biri mi var? Arkadaşlar şimdi helikopteri oraya kim soktu? Helikopter arıyorum ben de. Elimize silahımızı alalım, ne olur ne olmaz. Bu hırsızlardan her şey beklenir. Bak çıkarma. Arkadaşlar şimdi buradan çıkıyoruz. Evet çıkıyoruz. Ah. Çok iyi bir taktik, siz de deneyebilirsiniz. Görünmeyecek bir yere koyacağız şimdi. Bunu şimdi. Helikopterimizi buraya koyuyoruz. Helikopter artık işimize yaramaz. Tepeden aşağı iniyoruz. Arkadaşlar burada bekliyoruz. Şuraya ne olduğunu bilmiyorum, koydum işte. Bekliyoruz hırsızları. Benim taktiğim bu. Sizin de taktiğiniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şuraya da böyle gidebilirsiniz. Hırsızları çabuk yakalamak için. Sesler geliyor. İlk kurbanları görüyor musunuz?
Arkadaşım gel bankayı soyalım beraber. Aa, kapı da ne güzel açıldı ya. Aa,
Gelsenize sürpriz. Hop. Bunlar hızlıydı. Bayağı hızlıydı. Biz helikopterle bunlara yetişiriz. Öbür taktiğimizi göstereceğim şimdi. Helikopterin oraya gitmeliyiz.
Şu arabayı sıkayım arkadaşlar. Gelmiştir. Sinsi sinsi hiç kimse görmeden tepeye çıkıyoruz. Polisler almamıştır inşallah benim helikopter. Helikopter orada. Helikopter, helikopter. Polisin oraya gidiyoruz. Polisin oradaki silah yerine gidiyoruz. En yakın silah yeri bura. Helikopterimizi bunun üzerine bırakacağız. Kimse alamaz bunu. Buraya koyarsanız sadece biz alırız. Polisler alabilir. Yukarıdan helikopter nasıl alınır taktiği de gitti. Diyeceğim de sanırım alamazlar. Arkadaşlar buraya yatıyorsunuz. Sonra avınızı bekleyin. Hop. Hop. Oh. Kafamdan vurdu. Helikopterimize binelim. Ben üstümü giymeyeceğim bu sefer. Böyle takılayım.
Helikopter, helikopter.
Bu sesi kim alıyor arkaya? Bu sesi kim alıyor acaba arkaya? Oyunu yapıp gelir mi acaba? Biniyoruz şimdi. Çıkabilsek. Ana! Aa! Biz neye bineceğiz sen? Ta kaç bin lira olmuş. Helikopter. Param yok. Heh. Başladı. Ben yerin oraya geleceğim gene.
Helikopter,
Ay. Ay. Bunun üzerine kimse çıkamaz. Ben buraya koyuyorum. Ben de çıkam. O ne lan? Onu kim yaptı? Önce elektroşoklayacaktık arkadaşlar. Yanlış gösterdim. Bunun arkasına geçeceğiz. Böyle bekleyeceğiz. Elektroşok elimizde olacak. Hazır mısınız? Kapıdan girdiğinde değil de.
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyoruz onları meydan. Onu al beni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat. Yere dedi amca. Mekandaki. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolu.
Hayda, bu şarkıyı kim alıyorsa elime geçirmek istiyorum ama. Hiç kimse yok ortalıkta. Oğlum hayırdır la, gelmiyorsunuz buraya. Bunun üstüne nasıl çıkacağım? Göstereyim hemen. Burada araba var ya arkadaşlar. Evet. O biraz becerirseniz oluyor. Kendiniz buraya da araba çıkartabilirsiniz. Ay, 10.000 liraya araba alıyor.
Sen şaka yapıyorsun.
Arkadaki ses ne ya? Lan helikopterim. Hayda, buradaydı az önce. Burada olduğuna emindim. Helikopter, araba çıkardığından mıydı? 10.000 liralık araba vermemişim şöyle. Birileri geliyor.
Hocam polis misin? Hadi güle güle. Aa, çok güzel araba. Hadi tekrar. Aa, hırsızı gördüm.
Güle güle arkadaşlar.